Ve ilk sorumuzla e, hanımefendi buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. İyi sahurlar. Ee, ben buradan kardeşlerimle Türkmenistan'dan geldim.
Teşekkür ederim.
Türkmenistan'a selam yolluyorum. Ee, müsaadenizle bir sorum olacak.
Tabii Türkmenistan'dan hepiniz değil, değil mi?
Ee, üç kardeşiz. Ablam, bu da arkadaşım, bu da Türkmen.
Hayır. O da Türkmen. Yani dört kardeşsiniz.
Türkmenistan'dan geldik. Üç kardeş, bir arkadaşım.
Üçü, evet, üçünüz buradasınız. Ama sen, seni de sayıyoruz, dört ediyorsun.
Üçümüz de. Evet, evet.
Yani, evet.
Benim de dört oluyor, evet.
Yani benim dediğim doğru. Dört kardeş, bir, bir tane misafir.
Evet. Evet, evet. Ee, müsaadenizle bir sorum olacak.
Hoş geldiniz. Tabii buyurun.
Ee, sabah namazını kılırken e, telefonda uygulama ile yapıyorum. Onun bir e, yanlışı doğrusu var mı? Yani günahı var mı?
Yani şeyden dolayı mı uygulama yapıyorsun? Daha tam öğrenemedin.
Da, e, yani ezberlemekte biraz düşük, yani ezberlemeyem, ezberleyemiyorum yani.
Sıkıntı, sıkıntı var. Evet. Ee, anladım, anladım.
Evet.
Kaç yıldır devam ediyor böyle e, bir şekilde yapman?
Ee, bir altı ay oldu okumaya başladığıma.
He, tamam.
O yüzden ya tabii ki e, bazı şeylerini biliyorum ama tam olarak şey yapmadığım için yanlış yapmayayım diye o yüzden uygulamayı açarak öyle yapıyorum.
Olur, olur. Bitirinceye kadar, yani ezberleyinceye kadar. Olabilir. Sakıncası yok. Önemli olan, yok, sakıncası yok.
Sakıncası yok yani.
Önemli olan sen onu öğreninceye kadar, <laughs> ezberleyinceye kadar bunu okumaya devam et bir şekilde. Ezberleyince zaten Fatiha suresi, İhlas suresi, Kul huvallahu ahad, e, İnna ataynakel kevser yetiyor. Üç tane, bir, bir, bir Fatiha, iki sureyle bu iş bitiyor yani, yeter. E, onlarla namazı kılarsınız ama onu öğreninceye kadar hanımefendi e, uygulamadan okuyabilirsiniz veya yani uygulama okur, sen onu takip edersin efendim e, veya e, kağıda yazarsın, duvara raptiye yaparsın. Raptiye biliyorsun değil mi? İğne gibi. Oradan okursun ayaktayken Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Ve oradan okursun. Okuduktan sonra devam edersin. Zaten rükû, eğilmede, kalktıktan sonra secdede oradaki dualar illaki farz değil yani. Okumasan da problem olmaz. Önemli olan eğilmendir. Orada sadece mesela Allah diye, Allah, Allah, Allah. Semiallahu limen hamide, Allah, Allah, Allah. Eğil Fatih şeye, secdeye, Sübhane Rabbiyel Ala demek yerine Allah, Allah, Allah. Sübhane Rabbiyel Azim demek yerine Allah, Allah, Allah. Problem değil yani orada. Önemli olan orada hanımefendi, isminiz Gülbahar Tayyirova. Ha, evet. Ee, öğreninceye kadar e, namaz Allah'la sohbet etmektir.
Evet.
Allah'a derdini anlatmaktır.
Evet.
Allah'ım ben seni seviyorum, senin önüne geldim gibi duygulardır. Onun için Allah eksiğimizle bizi kabul eder.
Amin. Amin. Teşekkür ederim hocam. İyi yayınlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, hürmetler sunuyorum.